Buster Biladerler'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Muammer ve bugün Master Duel oynuyoruz. Master Duel'da yeni gelen ve yeni kurmuş olduğumuz, herkesin de bayılarak oynadığı, herkesin karşısına geldiği zaman sevinçten havalara uçtuğu Runick destesini oynayacağız. Ee, <laughs> zaten e, şeyde de Discord kanalımızda da sunucumuzda da bu konuşulmuştu, bu deste hakkında böyle birkaç bilgi alışverişi yapmıştı e, sevgili arkadaşlarımız. Eğer siz de bu e, bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız, e, destelerinizi paylaşmak ya da deste fikirleri almak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ne oldu be? Desteği şöyle bir gösterelim. Destede olmazsa olmaz bir tane Terraforming, çünkü bu destenin en iyi kartı Runick Fountain. Bir de şimdi burada şey olmadığı için e, nedir o? Mystic Mine olmadığı için T C G'de de yok yani şu an. Hiçbir yerde yok şu anda Mystic Mine. Runick Fountain şeklinde oynuyoruz. Burada bir Terraforming var. Cards of Demise ve Pot of Duality bayağı güzel bir versatility sağlıyor el için. Ben seviyorum. Ee, Pot of Desires aynı şekilde, yani çok kullanmamaya gayret gösteriyorum. Özellikle elimde Field Spell yoksa. Çünkü ben işlemem hoş olmuyor. Ee, Runick Tip herhangi bir şey çağırıyor. Runick kartı çağırıyor ve bunların hepsinin, yani Quick Play Runick kartlarının ikinci özelliği ekstra deck'ten bir tane Runick kartı çağırıyor arkadaşlar. Bunlar special ama bunlar şey e, special summon'ı kesiyor ama sıkıntı olmuyor çünkü Quick Play olduğu için rakip turda da canavar basabiliyoruz. Ne yapar? E, Flashing Fire special summonlanmış canavarı yok ediyor arkadaşlar targetlayıp. Spell Trap yok ediyor. Efekt canavarlarının efektini negateliyor. Bir tane canavarı şey yapıyor. Card efektiyle ya da can, e, battle'la öldürmüyor. Yok edimi, işte yok olmamasını sağlıyor ve aynı zamanda kendisi saldıramıyor. <clears throat> Yani korunmak için rakip canavara da basabiliriz. Sahadaki rakip kartı kadar kart banishliyoruz. Rakibin destesinin üstünden milliyoruz yani. Ee, rakip kart çekerse elinden bir kart atıp üzerinden iki kart atıyoruz destesine. Ee, Golden Droplet'ta bir tane kart çektiriyoruz, dört kart attırıyoruz. Bu ikisi özellikle geldiği zaman bayağı iyi oluyor. Bunun dışında bir tane Rivalry'm var. iki tane Skill Drain'im, üç tane de Summon Limit'im var. Summon Limit'in güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, bakalım buraya. Hugin The Runick Wings en güzellerinden birisi. Special Summonlandığı zaman bir discard'la elimize Runick Fountain aldırıyor.
Ee, Munin ilk böyle hani şey, boardda bırakıp tur pasladığımızda her tur bin veriyor. Hani bir tane şey set kart ya da runic e, şey kart şey olursa, targetlanırsa kart efektiyle kendisini banishleyip negateliyor kart efektini. Geride special summonlandığı zaman mezardan bir quick play olmayan runic spell kartını elimize çağırıyor. Özellikle e, Fountain mezarlığa düşmüşse Runic'le elimize almak gayet hoş oluyor. Aynı zamanda yok olduğu zaman da sağdan bir kart patlıyor. Ee, Psy-Frame Lord Omega bence düştüğü zaman güzel bir kart. Bunu toparlayabilmek adına. Onun dışındakiler, ya şunu falan girdim oyunu bitirebilmek için de. Çok da böyle hani saldırarak bitirilecek bir oyun da değil. Oyun stili de değil. O zaman hız kaybetmeden hemen geçelim. Master Duel videolarını izlemiyorsunuz ha. Biz de çekiyoruz. Snap daha çok izleniyor ya. Böyle şey mi olur? Biz Yugioh kanalı değil miyiz arkadaşlar? Şaka bir yana. Ya Master Duel yeni yeni çekmeye başladık. Özellikle şeylere, deste testlerine olan yoğun bir ilgi var. Onların devamı da gelecektir. İlk gidiyoruz. Hemen bu destenin ne yapabildiğini gösterelim. Bu deste problem olacak diyor bu arada. Çok kişiye. Ben öyle yorumluyorum. Evet. Ee, Field spell'i searchleyelim. Burada bir eş yerse yok. Response gelmedi sanırım, eşi yok. Güzel. Runic Fountain'ın özelliğini söylemedik. Runic Fountain bayağı kart çektiriyor bize. <laughs> Bunu göstereceğim birazdan. Şimdi Runic Destruction'la Summon Limit'i kapatalım. Summon Limit önemli burada. Karşının oynadığını bilmiyorum gerçi de. Pot of Duality artı Demise yapacağız gibi. <clears throat> Runic oynarsanız Ladder'da ilerlemeniz bu kadar kolay. Ha. Şaka bir yana. Diğer şeye geçelim. Bu destenin ne yaptığını artık görelim değil mi? Baya yerlerdeyim bu arada. Silver. <laughs> Şimdi bakalım. En son oynadığımda Sword Soul'da şey falan var. Hulk falan duruyordu arkadaşlar. Ondan beri oynamıyorum yani. Berbat. Berbat.
Çok kötü bir el. Çok kötü bir el. Skill Drain, Pot of D. <laughs> Oh, oh. Desires'tan Desire çektim ben, değil mi? Yeterli. Feather Duster var mıdır? Hmm. Tamam. Alright. Güzel. <laughs> Chupacabra. Bu oyun bu kadar kolay. Runick oynarsanız oyun bu kadar kolay arkadaşlar. Şahane. Rank up dedik. Gold'a çıktık Runick'le. <laughs> Bir an artık şu şeyi göstereyim ya. Birazcık content creator'ları düşünün ya. Arkadaşlar sakın böyle şeylerde yeni çıkan destelerin karşısında şey yapmayın. Suru vermeyin. Olacak ya. Oynayalım işte. İkinci gidiyoruz. Ne oynadığımızı bilmiyorum. Hand trap'te yok bu destede gördüğünüz üzere. Hmm. Elim hiç fena değil. Runick tip. Oo. Bu ne be? Abi niye herkes <laughs> set oynuyor ya?
Bravo. Runick Fountain. Anti-spell. Ee, tamam. Anti-spell'i yok ediyorum. İkinci anti-spell açmamışsındır ama değil mi? Solum Jujman. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç sıkıntı değil ya. <coughs> Hiç problem değil. Ya Harpy's Feather Duster'ı da çekmez herhalde ya da çekmemiştir, değil mi? Alright. Şimdi bunlar karşının turunda açılmayacak. Ama kendi turumda bu dört karttan birini açıp, pardon üç karttan birini açıp yirmi beş vuracak. Okey, vur. Zaten şey alabilirdim. Köpekle bunu geri alabilirdim bunu yok ederse şu anda. Yani Eldlich Eldlich hakkındaki düşüncelerinizi lütfen aşağıya belirtin arkadaşlar. Yani ben pek sevmiyorum destenin kendisini. Tamam, şimdi sıra bende. Dispel. Hemen kullanamıyorum. Bir Judgment daha. Ne oluyor? Hey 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 hey. Bekletiyor mu gerçekten ya? Böyle mi oynuyoruz abi bu oyunu?
Destroy one on the field. Olur. <coughs> Field aynen. Hiç sıkıntı yok. Buna spell trap ne gitti? Güzel, Sanguine gitmiş. Bunu açalım. Gary. Hadi bakalım. Ash. Oo. <laughs> Hayır. Hayır. Ee, setleyelim. Abi bilmiyorum. Yani benimki de çok böyle maymun olmayan bir deste değil. Ama bilemiyorum yani. Geldik mi gerçekten? Bu arada shortslarımızı da izleyin ya. Shortslarımız da büyük emeklerle şey yapılıyor. Craftlanıp sizin beğeninize sunuluyor arkadaşlar. Marvel Snap'le ilgilenen varsa az evvel ufaktan bir <laughs> yaptık kendisini de. Marvel Snap'le ilgilenen varsa Marvel Snap videolarımızı da izleyebilir. Facebook kanalımıza gelebilir. Nightmare Phoenix. Paşam istediğin gibi ya. Hiç sıkıntı yok. Ben zaten onu geri getireceğim. Sen daha Gary ile beraber. Marvel Snap bayağı yoğun ilgi gördü. Hatta ilk tanıttığımız video bayağı izlenmiş. Yakın zamanda. Oraya da bir bakmanızı tavsiye ederiz. Onun dışında dolaptaki canavarın çok çok yakında açılacağını duydum. Onunla ilgili sürpriz içerikler de geliyor. Yolda efendim.
Bu ne be? <clears throat> Special Summon bir tane zombi. üç bin beş yüz atakla. Hmm. Toplayan bir şey yok mu? <coughs> Hmm. Şimdi hangisi? Takip ettiyse güzel. Oo! <laughs> Böyle sürüyor bu oyunlar. Özellikle böyle mirror match'e denk gelseydik arkadaşlar olacaklar olacaktı yani. Olacaklar olacak, olanlar olacaktı yani. Havada bugün farklı bir şey var. Ankara'da olanlar yorumlara yazsın. Havada enteresan bir şey var. Ya tamam kardeşim tamam ya. Öf. Tamam. Sanguine tamam. Oh. Bu ne ya? Böyle mi oynanıyor gerçekten bu? Utanç verici. Heh. Tamam. <laughs> Unutuyorum. Aa, bombaya bak. Korkunç ya. Misplay'e bak. Misplay of the year. Yılın sonunda güzel bir misplay ile videolarımızda yer edindik. Öyle mi?
Yani burayı yenebileceğimi çok görmüyorum açıkçası arkadaşlar. Hani ne yaparım? Runic Dispelling'le bu yok olduktan sonra bir tane Hugi, Hugi miydi? Gary çağırırım. Bu da başka bir videonun konusu olsun. Tamam. Burası zaten benim için bir çıkış yok gibi bir şey demek. Nasıl ama? Hmm, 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 hmm. Rahatsız etmeyi almayı unutunca öyle oluyor. Görüntü çok iyi mi? Sonunda vazgeçildi. <laughs> Hmm. Okey, anladım abi. Ben buradan scooplamak istiyorum arkadaşlar. Zaten iki maçı kazandık tırnak içerisinde. Şaka bir yana. Şöyle bir bakalım buradan ne var. Oo. Enteresan. Tamam, yani benden daha iyi bir kontrol destesiymiş bu. Sürekli vallahi şeye. Ver şunu. Oo. Öyle mi oluyor? Vay.
Bilmiyorum. Arkadaşlar burası Scoop. Ne yazık ki. Epey de uzun oldu video zaten. Aslında desenin birazcık daha ne yaptığını anlatmak isterdim. Fakat olmadı. Bir saniye. Evet, e, videoyu izledik. Gördük, beğendik. Eğer siz de kurmak isterseniz bu desteği aslında kurabilirsiniz. Çok pahalı bir deste olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Özellikle önceden e, sahip olduğumuz super rare kartlar elinizde varsa, Card of Demise ya da şey gibi, Pot of Duality falan gibi desteği rahatlıkla kurabilirsiniz. E, bu şekilde Master Duel videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup e, sayfayı ve videoyu yayabilirsiniz. Kanalımızı yayabilirsiniz. Buster Biladerler çok teşekkür ediyor ve görüşmek üzere diyor.